Evet, şimdi böyle bir mekandayız. Yeni geldik buraya. Çok güzel. Bir baraj. Yani turna avı için geldik. Turna avlamaya. Fakat şey e, daha çok denemedik. Bir iki atış yaptım ben sahteyle. Şimdi kaşık atacağım arkadaşlar. Şu kaşık gördüğünüz bu kaşığı atacağım. <clears throat> Ondan sonra gelirse açacağım tekrar. Gelmezse bakacağız. Hadi bakalım rastgele. Arkadaşlar şimdi dedim tam bir göstereyim bir iki atış ama arkama bir tane şey geldi. Biçer döver şöyle. Görüyorsunuz biçer döveri. Orada başladı biçip dövmeye. Biz de şey yapamıyoruz. Bakın karşıda bir hareket var. O hareketin üstüne tam atacağım. Yani tam üstüne gitti. Bilmiyorum görebildiniz mi ama. Kaşık deniyorum. Bir ikidir. Çok güzel gölün durumu on numara beş yıldız. Bir de on beş yirmi dakikada bir tane alsak çok güzel olurdu. Bu bölgede bir hareket var diye oraya atıyorum. Bu turna denen balık tembel bir balık. Yani sen gezeceksin, onu yakalayacaksın, anca öyle. Saatini bekler, avlanma saatini. Sabah ve akşam saatlerinde avlanır. Bak hareket yapmaz hiç. Kılını kıpırdatmaz, kılını. Önünden geçer, atlamaz ona. Karşıda yemek yapanlar var. Keyif çatanlar var. Çok güzel ortam. Diğer tarafta balığa odaklanmışlar. Bakın bu tarafta kardeşim tutuyor. Prometheus. Kısmet işi. Belli olmaz. Bir de şu tarafa açık denize atalım bakalım.
Evet. Bize zaten bir tane gelse, bir tane alsak yetecek büyüklükte. Çünkü ben oldukça büyük bir kaşık kullanıyorum. Ufak gelmez. Taburu almadık. Benim arabada hep sabitti de Mutlu'nun arabayla geldik bugün. Taburemiz yok. Son bir atış daha yapayım buradan. Sanırım buradan başka bir mekana ayrılacağım. Göletin daha güneş görmedik yerlerine gideyim bakayım. Hava kapandı azıcık. Tam zamanı aslında hareketin. Hiç. Burası yalnız çok şeymiş. Otsuzmuş. Diğer temin tuttuğum yerler oldukça şeydi, sıkıntılıydı. Yok hayır. Şimdi şu tarafa doğru bir gideceğim, bakacağım. Bakalım ondan sonra şey yapacağım. Geldim buraya kafa dinleme. Hafta yağmur çiseliyor. Çok güzel. Tam arkama biçer döver geldi. Tarlanın tam biçileceği zaman bakın. Şurada. Temin yanımdan geçti iyice. E kafamızı ne yapıyor?
Söyleme şimdi yaptım kafamızı. Onun için en iyisi devam. Ormanın içinden karşı tarafa geçeyim. Kardeşime bakayım ne yapıyor. Vurmuyor da. Vurmadı yani hiç. Kısmet bakalım. Burada çok şey olur. Domuz olur arkadaşlar bu bölgede. Özellikle su içmeye geliyorlar hayvanlar. Oralarda yatak yaptıkları yer gördüm tabi. Yanından geçersem göstereceğim. Bakın bunlar hep domuz yolu yani, domuz buradan inmiş. Yattığı yeri de buluruz şimdi. Allah pat diye karşına çıksa hiçbir şey yok elinde. Oltayla <laughs> hiçbir şey yapamazsın. Bak görüyor musun? Yatmış burada hayvan. Peki var bile içeride hala. Zaten kokusundan bile anlaşılıyor. Ormanda giderken her zaman böyle ne yapmak gerekiyor? Etrafı ve yeri kontrol etmek gerekiyor. İzler aslında birçok ipucunu verir. Birçok tehlikeyi de önceden anlamanızı sağlar. Ona göre tedbir alabilirsiniz. Tabi buradan bir domuz sürüsü çıksa şimdi yapabileceğim bir şey yok. Yani kaçmaya yer bile yok. Domuzun dişleri bu arada şeydir böyle. Jilet gibi keskindir. Yani bacakta da biliyorsunuz atar damar var. Aldı mı kurtuluş şansın yok. Yani sakat kalmayı bırak, jilet gibi alır götürür adamı iki dakikada bacaktan. Şimdilik bu kadar. Tabi bu kadar kalabalıkta, bu kadar insanın olduğu bir yerde domuz yatmaz şu an. Biz onu bilmenin güveniyle dolaşıyoruz böyle. Yoksa ben tüfeğimi getiririm yani. Ses tabancası, tüfek, mutlaka yanımda bir şey taşımam lazım. Böyle bir durumda şaşırtmak için hayvanı. Aa, yağmur da başladı iyiden iyi. GoPro sağlam da şey sıkıntılı. Adını söyleyin. Şu medya. Neydi lan bunun adı? İşte bu multimedya şeyi sıkıntılı. Şimdi görüşürüz, kapatıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi göreme, göremiyorsunuz belki, size göstereceğim şimdi.
Her yer balık oldu.
Evet, her yer balık oldu. Evet. İşte burada ben Mutlu'yu ısrarla arabaya bindirdim. Yok abi tutarız mutarız dedi ama işte burada.
Hakikaten tutuyorduk ama balığı değil.
Evet, yani ben bu işte çok tecrübeliyim. Kendisine bir atasözümüzü hatırlattım. Yani dedim senin dedim neydi be Mutlu? Ha, koyun gütmüşlüğün kadar dedim.
Koyun gütmüşlüğün kadar
Benim çoban öpmüşlüğüm var.
çobanla birlikte olmuştu.
<laughs>
<laughs>
Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi ortam çok bozuldu bir anda. Hava.
Her yer, her yer balık oldu.
Hava böyle her yer balık oldu. İşte böyle gelmişler, atmışlar arkadaşlar da. Yağmurlukları olanlar devam ediyorlar.
Aynen. Özellikle şu zeki arkadaş üstüne yıldırım düşsün diye kırmızı yağmurluk giyiyor.
Aa, evet ama renkle bilgisi yoktur ya. Var mıdır var dostum? Ha? Biz de böyle şey dedik, soru cevap yapalım dedik. <laughs> Kardeşimle araba arabanın içerisinde soru cevap yapalım dedik.
Bilgi yarışması düzenlemeye karar verdik.
Bu bölge çok güzelmiş. Turna Mutlu buradan iki tane de güzel turna almıştı yani. O yüzden geldik. Denemediğimiz bir yer değil, denediğimiz bir yer. Ben ilk kez deniyorum da. Gördüğünüz şu ormanlarda, ormanların içinden bir arsa bakmıştık bir ara. Gittik bayağı baktık yani arsaya. Şuraya şunu yaparız, burayı bunu yaparız diye böyle. Ama sonra satıldı bizden habersiz. Hızlı bir şekilde gitti. Ki yani istenen fiyat da yani buradaki piyasanın iki katıydı. Tabii şimdi bu rakamları söylesem çok komik rakamlar kaldı bu rakamlar. Ormanın içinden yer alıyorsun. Hakikaten komik rakamlar. Ama işte bu gölü görüyordu falan filan. Vallahi iyi olurmuş alsaymışız. Kısmet. Başka e, maçlara bakacağız.
Bir daha top oynayabilirsek bu fiyatlarla.
Evet, dün, dün gördüğünüz kardeşim çalıştı yani, kendisini ziyaret ettik. Bugün de böyle işte. Bizim hayat böyle arkadaşlar. Bir gün çalışıyorsak öbür gün kesinlikle dinlenmemiz lazım. Yani hayat böyle. Bir de şeylerimiz var böyle. Reklam olmasın, markasını göstermeyin, böyle bastırınca
Sitenli olduğunu söylemeyelim.
hmm, bu kahve böyle üç saat dört saat kalıyor bunda, tamam mı? Kalınca tabii ne oluyor? üç saat dört saat sonra yine içebiliyoruz. Bu da bizim çok hoşumuza gidiyor. Bu arada hep elimi çekmiş olabilirim yani, bilmiyorum. Şimdilik yağmur hızlandı. Biraz sizi yağmurla baş başa bırakıyorum. Vallahi bırakılacak da bir tarafı kalmadı yani.
<laughs> Ben bile baş başa kalmak istemiyorum yağmurla.
Boku çıktı yani.